Herkese merhabalar. Neşe'nin Tarif Adresi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, e, yeleğimizi yapmaya devam ediyoruz. Birinci bölümünü paylaşmıştım. İkinci bölümünü paylaşacağım arkadaşlar. Yaka kesimini ve koltuk altı kesimini göstereceğim. Evet, yapmış olduğumuz modelimiz Türkan Şoray kirpiği modeli arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Şimdi ben e, şu e, sayıyı size vermiştim. yirmi beş sıra yaptım. Oynatma listesi örgü bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bu paylaşımlar telefonunuza bölüm bölüm paylaşıyorum çünkü arkadaşlar bildirim olarak gelecektir. Evet, tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Yorum yaparak daha da başka kişilerin de görmesine, ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, sorularınız olursa yorumlar kısmından elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Evet, şöyle kolay bir güzel bir modelle karşınızdayım. Bunun şöyle en son yirmi beş sıradan sonra arkadaşlar yirmi altıncı sıraya şu şekilde zincirlerimi uzattım, yaptım. Şimdi koltuk altı kesimini bu tarafta başlıyoruz. Bu sağ tarafı olacak. Giydiğim zaman sağ tarafı oluyor. Evet, şimdi şu şekilde arkadaşlar buradan e, daha yaka kesimine başlamıyorum. Önce bu kısmı tamamlayıp şuradan e, koltuk altı kesimini yapacağım. Sonra dönüşte yapacağım arkadaşlar yaka kesimini. Bakın şurada göstereyim. Bu otuz sekiz bedendi. Şu koltuk altında bir tane kesmişim. Buradan da iki tane örneğimizi kesip yukarı doğru çıkıp şu kısmı üçte bıraktım. Gayet güzel bir kesim oldu. Evet, bunu da sizinle birlikte yapacağım. Evet, şurada hemen bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimizi, uzun zincirlerimizi tığımı aldım. Bu beş taneyi çıkarttım. Sonra buradan aynı aşağılarda yapmış olduğum gibi arkadaşlar tek tek bu beş taneyi alıyorum, örüyorum. üç, dört, beş. Sonra dört zincir çekiyorum. Tekrar yanındaki beş zincirimizi de aynı şekilde yapıyorum. üç, dört, beş. beş taneyi topladım. Sonra buradaki beş on taneyi tığıma geçiriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneyi şöyle tığıma aldım. on taneyi birden çıkartıp şöyle toparlıyorum. Evet, sonra aynı buradaki yaptığım gibi bu şekilde şuraya kadar, şu iki tane örnek kalana kadar yapıp geliyorum. Evet, şurada iki tane kalana kadar yaptım. Toplamda yani bir, iki, üç, dört, beş tanesini yaptım arkadaşlar. Şu on tanesini de topladım. Burada beş tanesini yine tek tek alıp örüyoruz. iki, üç, dört, beş. beş tanesini örüp dört zincir çekiyorduk. Şimdi burada arkadaşlar dört zincir çekmiyoruz. Yine bu beş taneyi topluyoruz. dört, beş. Koltuk altı yerini ayarlıyoruz. Sonra buradan on taneyi topluyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bir çıkartıyorum. Tekrar aynı biraz önce yaptığımız gibi on taneyi arada yani dört zincir çekmiyoruz. Hani beş tane yapıp dört zincir çekiyorduk. Şimdi onları yapmıyoruz. iki, üç, dört, beş, çevireyim. altı, dokuz, on. Evet. on tane aynı şekilde yaptım. Burada beş tane kalıyor. Bu beş taneyi de hepsini bir çıkarttım. Şöyle sıkıştırdım. Evet, bu şekilde yaptım. Buradan şöyle bir zincir çekip geri dönüyorum. Bu kısımlardan arkadaşlar şuradan kenardan başlayarak şöyle aradan geçirip kaydırma yöntemiyle koltuk altı kesimimizi yapıyoruz. İsterseniz ipi koparıp şuradan da başlayabilirsiniz ama bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Her zincir arasını geçirip şu şekilde kaydırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Sık iğne yapmıyoruz. Kaydırma yöntemi yapıyoruz. Belli de olmuyor bu şekilde. Zaten sonra üzerinden e, tığlama yapacağız.
Bu kısma gelince de arkadaşlar şu ortadaki e, bir tane boşluğumuz vardı. Oraya yapmıyorum. Direkt karşısına. Düzgün olması için. otuz sekiz bedende bir tane şöyle bir tane motifimiz diyelim, yani örneğimizi kesmiştik. Şimdi iki tanesini kesiyoruz. Buradan şu kısmı karşıya geçiyorum. Şöyle bir sıkıştırıyorum. Evet, şöyle koltuk altı kesimimizi yapmış olduk. Evet, bu iki tanesi topladıktan sonra şöyle bir zincir çekiyorum. Buradan arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane olacak. Hani e, şu beş tane topladığımız yeri yapacağız. Hemen dibine batıp şöyle uzatma zincirlerimizi yapıyoruz. Yanındaki zincire, onun yanındaki dört, beş. beş tane yaptım. Ortaya da on tane yapıyorum. Evet, şimdi zincirlere geçiyoruz. Dolunca tığımızı çıkartıyoruz. Bu zincirlerimizin içine de batıyoruz. üç, dört, beş. Şuraya batmıyoruz arkadaşlar, şu orta kısma. Hemen e, yanındakine geçiyoruz. Bu şekilde sona kadar yapıyorum arkadaşlar. Sonunda da yaka kesimini göstereceğim. Evet, şimdi çıkartıyorum. Aynı biraz önce içini doldurduğumuz gibi on tane dolduruyorum. Şuraya kadar tamamlayıp geliyorum. Şöyle sonda hani yaka kesimimize başladık artık. Burada beş tane, yani bu kısmı en son kısmı arkadaşlar, şu kısmı on tane dolduruyorduk. Şimdi beş tane dolduruyorum ve sonrasını devam etmiyorum. Yani on tane doldurup bu şekilde aşağı doğru iniyorduk. Bunu yapmıyoruz. Tığımı çıkartıp geri dönüyorum.
Şurada yaka kesimimize başladık. Burada tek tek buradan bunları e, tek tek çıkartıyorum arkadaşlar. Bu birinci şu şekilde yapıp yanındakine bağlıyorum. Onun yanındakini de üç, dört, beş. Bu beş taneyi bu şekilde örüyorum önce. Bakın burada yapmış olduğum gibi şu kısım arkadaşlar. beş taneyi ördüm. Sonra buradaki on taneyi topluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneyi bir topladım. Şöyle tekrar anlatayım. Bakın son burası, normalde şurasını on dolduruyorduk ve sonra beş tane yapıyorduk arkadaşlar şunlardan, uzun zincirlerimizden. Ama burada ne yaptık? beş tane. Sadece şunun içine on tane yaptığımız yere beş tane yapıp geri döndük. Bu beş taneyi tek tek ördük. Sonra on taneyi topladım. Sonra tekrar bu beş taneyi tek tek örüyoruz. üç, dört, beş. beş tane ördükten sonra dört zincir çekiyorum. Bir yandan kameraya bakıyorum ondan. dört zincirimi çektim. Sonra beş taneyi tek tek toparlıyorum. Ayrıntılı bir şekilde birinci bölümde göstermiştim arkadaşlar. O yüzden burada biraz belki hızlı gidiyor olabilirim. Yine şöyle arada göstereyim size. beş tane topladıktan sonra buradaki on taneyi tığımıza geçiriyoruz. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneyi bir çıkartıyorum ve toparlıyorum. Sonra buradan yine beş tane aynen e, arkadaşlar bu şekilde devam ederek şuraya kadar geliyorum. Evet, sona geldim. beş buraya topladım. dört tane zincir çektim. beş tanesini topladım. Geri burada beş tane kalıyor. üç, dört, beş. Bu beş tanenin hepsini bir çıkartıyorum. Evet, bu şekilde bir sıramızda tamamlamış olduk. Yaka kesimimizi de burada başladık. Şimdi buradan arkadaşlar geri dönüyoruz ve her araya zincirlerimizi uzatıyoruz. En baştakinin içine yaparak Batarak şöyle ilk zincirimizi çıkarttık ve bu şekilde sona kadar devam ediyoruz. Evet, yaka kesim yerine geldim arkadaşlar. Bu kısımda arkadaşlar komple aynı yapıyoruz. Şimdi şu beş tane yaptığımız yere geldim. Burada beş tane tamamladım. Bu kısımda da bir, iki, üç, dört ve şu en dipte ikisini bir topladıydım. beş. Burayı da yapıyoruz. Şimdi hepsini bir buradan tığımdan çıkartıyorum. Geriye dönüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tığıma geçirdim. Hepsini bir topladım. Buradayım. Sonra bunları yine tek tek örüyoruz. iki, üç, dört, beş. Sonra dört zincir çekeceğim. Bu beş taneyi tek tek toplayacağım. Evet, şöyle sona kadar gidiyorum. Sonra tekrar e, uzun zincirlerimizi de yapıp buraya kadar geliyorum. Evet, tekrar yaka kesimine geldim arkadaşlar. Uzun zincirlerimi yapıyordum. Bu yaka kesiminde tekrar şurada yapmış olduğumuz gibi şu kısmı arkadaşlar içine hani on tane yapıp sonra beş tane yapıyorduk. Onu yapmıyoruz. Yine aynı şekilde şu kısmı beş tane bir doldurayım. iki, üç, dört, beş. on tane, hani beş tane yapıyorduk, dört zincir çektiğimiz yere geldim. Bunun içine sadece beş tane yapacağım. on tane doldurmuyorum. iki, üç, dört, beş zincir çekip sonra dört zincir yapıyorduk. Onu yapmıyorum arkadaşlar. Aşağıda inmiyorum. Buradan çıkartıyorum. Şimdi geriye döneceğim. Şu yaka kesiminin düzgün olması için bu şekilde yapıyorum. Evet, şöyle geriye yapıyorum. Bunları tek tek örüyorum.
Bu beş taneyi beşini bir çıkartmıyoruz. Tek tek örüyoruz. üç, dört, beş. beş taneyi tek tek ördüm. Sonra buradan on taneyi topluyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on taneyi bir çıkartıp hepsini bir toparladım. Sonra buradan aynı şekilde devam ediyoruz. beş tane toplayıp dört zincir çekip beş taneyi tek tek topluyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sona kadar yapacağım. Sonra geri dönüp şu uzun zincirlerimi yapıp geri döneceğim. Bakın yaka kesimini şöyle göstereyim tekrar. Evet, yaka kesimim bu şekilde. Evet, şu buraya kadar geliyorum. Sonra yine bu uzun zincirlerimi yapıp buraya kadar, başa kadar geleceğim. Evet, sonuna kadar bu şekilde uzun zincirlerimizi yaptık. Geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bir topladım. Sonra tek tek bir, iki, üç, dört, beş taneyi tek tek ördüm. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar beş taneyi örüyoruz. beş tane ördüm. Sonra on tane bir tığımı alıyorum. altı, yedi. Evet, on tane bir çıkartıyorum. Evet, bu şekilde yakamız tamamlandı. Şöyle sona kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde koltuk altı kesimimizi ve yaka kesimimizi tamamladık. Hani burayı bir tane yaptığınız zaman koltuk altı dar geliyor. İki tane yaptığımız zaman geniş düşünebilirsiniz ama tığlamamızı yaparken şuradan dönüşümüzü biraz daha şuradan dönüşlü yaparız. Ovallik veririz. O zaman iyi olur. Çünkü burayı dörtte bıraktığımız zaman arkadaşlar çok geniş oluyor. Bu koltuk altında çok toplama oluyor bu modelde. O yüzden ben bu şekilde yaptım. İnşallah sizler de yapıp memnun kalırsınız. Evet, güzel bir yaka kesimimiz oldu.
Koltuk altı kesimimizi yaptık. Şimdi buradan iki, dört, ben
Toplam on sıra yapacağım arkadaşlar.
sonra e, şu kısımlarında nasıl şöyle e, omuzunda nasıl yaptığımı sizinle paylaşacağım. Evet, şöyle koltuk altından başladım arkadaşlar. Yukarı doğru on sıra yaptım. Yani şu motiflerimizi olarak söylüyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra yaptık. Şimdi omuz kısmını ayarlayacağım. Şimdi omuz kısmında şöyle bir e, ovallik var. Şu kısımlarda bir boşluk var. Ben bunu şu örneğimde şu yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Boşlukları doldurdum. Evet, şimdi bunun yapımını size anlatayım. Evet, buradan arkadaşlar bir zincir çekip arkaya dönüyoruz ve ilk zincirimizin arasına batıp zincirimizi uzatıyoruz ve yanındakine de aynı şekilde batıp toplamda beş tane yapıyoruz. Evet, ilk sırada beş tane yapıyoruz. Bu altıncıya batmıyorduk. Aradaki bu boşluğumuz var, dört zincir çektiğimiz yer. Bunun içini doldurmadan diğer araya geçiyoruz. Orada da yine zincirlerimizi yapıyoruz. Şu kısmı çok fazla sıkmayalım. Sonra o kısmın içine dolduracağız. Evet, buradan aşağıya ve yukarıya doğru on tane dolduruyoruz. Bazen böyle kameranın içine bakıyorum, çekiyor mu ne kadar diye. Evet, bu kısmı da doldurduk. Şimdi şuradan çıkartıyorum. dört zincirimizi yine atlıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Aynı şekilde zincirlerimizi uzatıyoruz. Bazen video çekerken böyle gömülüyorum arkadaşlar. Bakıyorum sağa sola kaymış oluyor. O yüzden e, arada da kameraya bakarken bir iki yanlışlarım oluyor belki. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. Ama arada oluyordur diye düşünüyorum. Geri dönüş düzeltim de yapamıyoruz tabii ki. Bazen ipimizin içinden de şekilde toplanabiliyor. Oraları düzeltelim, yoksa sonra e, toparlaması zor olur.
Evet, buraya yine atlıyoruz. Şu son kısma da geliyorum. iki, üç, dört ve son beşinci aramıza da battık. Hepsini çıkartıyoruz. Evet, son omuzda bu şekilde yapıyorum. Evet, zincirlerimizi yaptık arkadaşlar, uzun zincirlerimizi. Şimdi geriye döndük. Buradan ilk beş tanesini tığımıza alıyoruz. beş tanesi tığımıza aldık. Bunların beşini bir çıkartıyorum. Sonra arkadaşlar buraya iniş yapmamız gerekiyor. Onun için beş zincir çekiyorum. üç, dört, dört de çekebilirsiniz. Ben e, beş zincir çektim. Şuraya şu dibine batıyorum. dört çeksek daha iyi sanırım. dört daha iyi olacak. üç, dört. dört zincir çekip şuraya dibine, şuraya batıyorum. Evet, şu zincirimiz kaçmasın, buna dikkat edelim. Sonra arkadaşlar bu ortaya dört zincir çekmiş olduğumuz yere dört tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde karşı araya geçmiş hem de bu orta kısmı doldurmuş oluyoruz. Buradan buradaki bütün uzun zincirlerimizi tığımızı alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on tane zinciri aldım. Hepsini bir çıkarttım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. Ben arkadaşlar bunu da yaparken örümcek yapmıştım şu kısmına. Örümcekle de iniş yapabilirsiniz ya da bu şekilde dört zincir çekebilirsiniz. Bunlar benim e, kendi yaptığım, kendi fikirlerim arkadaşlar. Çok kasıyorsa şu kısım beşte yapabilirsiniz. Burada mesela az olduğu için biraz beş büyük geldi. dört yaptık ama burada da dört az geldi arkadaşlar. O yüzden şu kısa, şurası biraz daha uzun olduğu için buraya beş zincir olarak yaptım. Şuraya boşluğa batıyorum. Şöyle kontrol ediyorum, bu yeterli. Evet, orta kısma geldik. Buraya da arkadaşlar dört tane dolduruyorum. Bazen yaparken e, kamera dışında mı kaldı, nerede örgüm, sağda mı solda mı diye bazen gözüm kameraya gidiyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir duraksama yapıyorum. üç, dört.
Elimden geldiğince açıklamalı olarak herkes yapabilsin. Açıklamalı olarak, ayrıntılı olarak anlatıyorum. Evet, dört tane araya doldurdum. Şimdi tekrar buradaki zincirlerimizi tığıma alıyorum. Şu başta arada hepsi hepsini aldığımıza dikkat edelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesini birden çıkartıyoruz. Şuradaki uzunluğa göre ayarlayın. beş, altı, yani şurası ne kadar uzunsa o kadar çok zincir çekmeniz gerekiyor. Ya da sıkı çekiyorsanız ona göre gevşeltebilirsiniz. Şöyle beş zincirimi çektim. Şuraya batıyorum. Evet, şimdi dört zincir, dört sık iğne yapıyoruz. Bu dört zincir çekmiş olduğumuz yere iki, şuradaki zincirimiz şöyle biraz uzatalım. Bu çıkmasın. iki, üç, dört. Sonra burada kalan beş tane zincirimizi topluyorum. Hepsini bir çıkartıp hepsini bir çıkarttım. Bir zincirimi de çektim. Şöyle arkadaşlar omuz kısmını bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Evet. <clears throat> Evet, ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tamamen kendi fikrim. Evet, sizler de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra artık bunun e, omuza diğer tarafı da yapınca eklememizi yapacağız. Bu şekilde sağ tarafını da tamamlamış oldum. Evet, şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bu modelimiz yedi sıradan yapmıştık. Yukarı doğru yirmi beş sıra. Buraya iki tane yaptım. Sonra şu, şuradan şuraya çekip birazcık burayı küçülteceğim. Evet, buradan bu şekilde yaka kesimimiz ve omuza kadar da on sıra tamamladık. Omuzumuzu da bu şekilde yaptık. Evet, ikinci bölümümüzde bu şekilde yap, tamamladık arkadaşlar. Hayırlısıyla üçüncü bölümde de sol tarafın yaka ve koltuk altı omuz kesimlerini de, yani şu kısmı tamamlayalım. Bu arada arkadaşlar e, örüyorsanız arka kısmı da ben başladım. Onu da şöyle göstereyim. seksen beş zincir yapmıştık. Onun iki katı olacak. Evet, bu şekilde ben bunu e, önleri yedi yaptığım için yedi yedi on dört. Yani bunun bir tarafı olduğu için arkadaşlar şu şekilde olması gerekiyor.
Bu bu taraf. Şöyle göstereyim kameradan. Evet. Bura bu şekilde arkadaşlar. Bunu da ters çevirdiğimiz zaman burayı bitirmemiz gerekiyor. Bunu da bu şekilde ayarladım. Arkaya da bu şekilde başladım. Örmeye devam ediyorum. İnşallah bitireyim. Bitirdi, bitirince üçüncü bölümde e, sol tarafını anlatacağım. dördüncü bölümünde inşallah e, birleştirmesini anlatırım herhalde artık diye düşünüyorum. Çünkü bunu arkadaşlar bu şekilde yirmi beş sıra devam edin. Yapacak olan arkadaşlarım. Boyu size kalmış bir şey ama ben e, ön tarafı ne yapıyorsanız arka tarafı da aynı şekilde ayarlayın. Buraları da öreyim, tamamlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet, bu şekilde yeleğimi örmeye devam ediyorum. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Destek olursanız sevinirim. Yapmış olduğum paylaşımlarımı arkadaşlarınızla, akrabalarınızla da paylaşabilirsiniz. Bu şekilde daha fazla kişilere de ulaşmış olurum. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bana o şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.